Arkadaşlar bugün burada Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Roblox'ta şarkı çalıyordu, siz duyuyorsunuzdur. Evet,
Şarkı dinliyor.
Dayı.
arkadan şarkı çalıyor.
Dayı.
Evet, Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, buraya ne yapabiliriz? Bu ne lan? Oha.
Ankara'ya gidelim.
Abicim bu açılmıyor. Ne olacak yani? Evet, arkadan da çok ses açılıyor.
Yoldan çekil. Aç yoldan çekilsinler.
Biz burada ne yapacağız? Burada öleceğiz mi yani? Tek anlamamız bu olabilir bence.
Çekilin lan yoldan. Çekilin yoldan.
Evet. Buraya geçmezsek, geçemezsek geçebiliriz. Oha, ev yakılmış. Abicim nasıl yakılıyor? Ana. Çok şapşalca. Evin içine girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Kapıyı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Aa, açıldı. Arkadaşlar bu kapı açıldı sanırım. Hadi lan açıl. Açıl kapı. Evet. Arkadan. Aa, bir tane kişi eve girdi. Ne oluyor?
Minecraft'tan iyiymiş.
Evet burada.
Herkes beğeneceksin Minecraft'tan bence.
Evet bu ev ben beğendim. Bu evde yaşayacağım. Sevgilim nerede benim? Sevgilim tık tık.
Kapıyı.
Tık tık. Açın lan kapıyı. Eşek sevgilim.
Biraz bağır.
Alo. Neredesin lan? Pis
Arkadaşlar bundan bir çocuk olmaz. Bir de sevgilim var diyor gerizekalı.
Burada.
Yanına geleceğim.
Açın lan kapı.
Yanısı.
Evet. 5 dakikayı durduruyorum. Sonra. Çocuklar bu ne ya? Biz burada manyak mı olacağız? Açılmıyor hem. Oha açıldı aha. Oyun her şeyini yapmışlar oyunun.
Bak hemen bana bakın.
Sesini çok bravo.
Çocuklar tuvaletimi yapayım, sakın bakmayın. Ah.
Arkadaşlar şarkı geliyor.
Evet.
Açma! Açma! Kapat!
Evet. Bokumu yapıyorum. Bokumu yapıyorum kaka. Oh be. Arkadaş. Çok ucuz. Bakayım sidiğime. Bakmayın. Yanımda Alperen var bir de. Alperen.
İğrenç değil mi?
Ay altıma sıçtım. Ne kadar iğrençim. Şu evde yatabiliyor muyuz acaba? Çok merak ediyorum. Gece olmadığı için yatamıyoruz herhalde. Evet. Çünkü biz malız. Gece olduğunu bile anlamıyoruz. Mal olduğumuz için de evet bu evde de yaşamayı kabul etmiyoruz. Işığı...
Arkadaşlar arabanın şoförü de benim var ya, bunu şoför olarak beni koydunuz.
Evet kapıyı açabiliyor musun çocuklar? Oyunun bütün eklentilerini yapmışlar bu arada.
Oğlum çekilsene. Aha bilgisayar. Bilgisayar oynayalım hadi. Ben bilgisayar mı oynayacağım be? Bebe şey miyim ben? Ana ana lan kedi bastı. <laughs> Bu ne lan? Oha gerçekten bu ne? Abicim buna yatılmıyor hem. Dur lan şunun içine yatabiliyor muyuz? Ana oturduk. Şuraya yatabiliyor muyuz arkadaşlar? Ben bunu merak ettim. Hayır yatılmıyormuş.
Dayı.
Oğlum bu saatte.
Sesi sıfır kaptan.
Çuku çuku bonbon. Açıl, açıl kapı, açıl, açıl susam açıl. Açıldı. Evet. Işığı kapatamıyoruz.
Dayı korktu korktu.
Aha benim sevgilim. Sevgilim. Gel lan buraya sevgili. Aa. Ana kapıyı aç. Işığı mı kapatıyorsun lan sen? Salak. Oğlum ışığı.
Bunun gerçekten bir sevgilisi var.
Evet.
Kıracağım bu arabayı artık. Sil şu şarkıyı.
Oğlum.
Ara.
Ne yapıyorsun lan bana? Salak şey.
Kapıyı kapat.
Kapı delirdi. Kapı delirdi arkadaşlar, buna bakma.
Aa.
Aa, küçük kızım var.
Hayır.
Evet. Bu musluğu açabiliyor muyuz?
Anam var.
Şunu açabiliyor muyuz? Evet.
Sil şu şarkıyı.
Anam var.
Oha! Işığı kapattık arkadaşlar.
Ne oldu abiciğim? Korktun mu?
Aha. Çocuklar. Burada ben... Aa, sıcak köfte yapabiliyor muyuz? Aa, ayaklarım yandı.
Aa, sıkımamızına gitsene, kaleleri yıkalım.
Gel. Gel.
Yee, zıpla, zıpla, zıplanmıyor.
Hapsolduk buraya oğlum.
Evet. Evet, buradan da çıkabiliyoruz. Burada delik varmış. Aha, bundan oturabiliyor muyuz? Oturalım. Birazcık dinlenek.
Bu bası bu.
Aa, birazcık dinlenelim be.
Bizim çocuk kale yapmış değil mi? Bak. Bizim çocuğun kalelerini yıkalım.
Evet. Gel şarkı yanına.
Dayı.
Bizim çocuk kalesi yıkar.
Bu evden çıkabilir miyim lütfen? Arkadaşlar.
Çıktı.
Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Paralar karışıyor. Abicim bu evden çıkalım, lanet ev.
Ben sana Berk Coşkun'a açarım bir daha.
Lanet değil ki, sevgilin var, çocuğun var.
Çocuğum çoluğum benimle ilgilenmiyor. Bok gibi aile bunlar. Allah Allah. <laughs> Salak. Tövbe tövbe. Bok gibi aile var.
Arka 5 Berk Coşkun.
Hay ben seni coşkuna sıçayım. Salak şey.
Yeni bir aile seçildi.
Sakın sorma, çat kapı uğra, yolun kalbime düştü anda
Öldü şu
Ölecek miyiz burada?
Sen unut zaman mekan kimin
Aa, benzin. Benzinciyi pataklayalım.
Dayı! Dayı!
Benzinciyi pataklayalım mı?
Dayı!
Aa, buraya giriliyor zaten. Biliyoruz. Arkadaşlar buraya giriliyor, haberiniz olsun.
Aa! Öldürün şunu. Şu canavarı.
Burada. Oha! Spider-Man miyiz biz?
Dünüm sen oldun yar, ömür geçer de bitmez bu sevdam, sığım solumu göremez oldum.
Aha! Çıkıyoruz. Ne güzel çıkıyoruz. Ödeme! Ödeme! Aa.
Pataklayın. Biz deliydik, her şeyi pataklayacağız.
Arkadaşlar ben bu dükkanın sahibi olayım bu ara. Evet.
Son
Ana! Birisi öldü lan. Nasıl öldü? Katil mi var?
katil var. Şu yarasa öldürdü. Yarasa. Çünkü
Bakın.
Dayı!
yarasa onu yedi.
Dayı!
Yarasa öldü.
Çıkmak istiyor.
Yarasa öldürdü onu bence.
Çekil la.
Benzin abi de.
Abicim bez alabilir miyiz? Bez lan. Benzin alabilir miyiz? Aman yakıta ihtiyacım yok.
Alkış.
Benim götümde yakıt akacak ya. Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulallah.
<laughs>
Şu evde ne var lan? Küçücük eve benziyor ama büyük sanki.
Arkadaşlar yarım saattir gözükmüyorum. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyi salak.
Sus lan şimdi.
Ana!
Ankara'ya git, kendini hapishane yap.
Ana! Orada bir tane park var lan.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayın. Daha dün Minecraft videosu geldi.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın tabi.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Evet.
Dayı!
Bakın arkadaşlar. Aa, bunu sallanabiliyor muyuz? Oha, sallanabiliyoruz lan.
Dayı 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 var.
Sakın sorma, uğra, yolun kalbime düştü anda dur, orada kal.
Öldü şu çocuğu.
Sadece bunda oturuluyor lan. Hiçbir şey olmuyor. Allah Allah.
Aa, kayalım kayacaktan.
Aa, çıkalım. Aha, burada kaydırakta.
Arkadaşlar şarkıyı 5 dakika durduruyorum. Kanalıma abone olup Ahmet'in kanalına abone olmayı ve like atmayı, yani ikimizin kanalına like atmayı unutmayınız. Bir tane de kuzenimiz var Ramazan Arda Kral Özkan diye.
Üçümüzün kanalına.
Ona da kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın.
Oğlum ne oldu?
Onun kanalına bir unutmayın arkadaşlar. Öldürün şu adamı.
Oh, oh kafam. Kafa yapıştı.
Yorumlara da bu kızı öldüreyim mi öldürmeyeyim mi?
Aa!
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an yoldayız, gidiyoruz.
Hadi başka da.
Şu eve bakayım bir. Şu eve bakayım.
Tamam.
Evde ne var acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Anam.
Yani köye gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Ana açıl lan.
Kızın evine girdik. Bu ne lan? Bu evi satıyorlar.
Aa, burası bizim evimiz olsun.
Çat kapı uğra, yolun kalbime düştüğü anda dur, orada kal. Sen unut zaman mekan kimin umurunda.
Kızı
Mevzu derin konu gözlerin, hanelerine hapsettin.
Allah senin bin belanı versin.
Duyamadım birileri bana aşk mı dedi.
Arkadaşlar üçümüzün haberine abone olmayı unutmayın. Bunu yorumlara yazın.
Arkadaşlar köy yolundayız şu an durduk. Dur. Niye durduk?
Ben ışığı kapatıyorum.
Duyamadım birileri bana aşk mı dedi. Günüm gecem dünüm sen oldun ya.
Açıl.
Ömür geçer de Sağım solumu göremez oldum beynim Bu nasıl bir
Açıl susam açıl. Oğlum açıl lan. Ya açıl. Salak kapı.
Sebepsizce çıkıyor tüm yollar.
Ana bu ne lan?
Arıyorum şehirde seni, kafam güzel olsa da buna dayanamam.
Küçük ev.
Çok güzelsin sevgilim, özene bözene yaratmış tanrım tıpkı fay attı. Kalemi kağıdı alıp da ona şarkı yazarım. Duramam iyice dağıttım, kalbim beni yanıltır. E üzerse üstün beni yeter ki kal. Sakın sorma. Çat kapı uğra, yolun kalbime düştüğü anda dur, orada kal.
Evet. Bu ne?
Sen unut zaman mekan kimin Mevzu derin konu gözlerin, hanelerine hapsettim.
Nasıl oluyoruz burada?
Sözlerin yakar duyamadım birileri bana aşk mı dedi.
Kapat şarkıyı.
Mevzu derin konu gözlerin, hanelerine hapsettim. Sözlerin yakar durur beni duyamadım. Birileri buna aşk mı dedi.
Allah senin belanı versin oğlum.
Ne oldu lan?
Şu adama diyorum ben. Oğlum Allah senin belanı versin belanı. Hatta söyleyeceğim lan.
Ödüm kopar gider.
Allah belanızı versin.
Zaman geçer. Hepten sebebi neydi yandım bu aşka nasıl kanım bir anda bir an oldum inan ki mahvoldum. Sebepsizce çıkıyor tüm yollar sana.
Gerizekalı öbürüne geçer.
Lan kapat şu şarkıyı.
Kafam güzel
Arkadaşlar adamın gerizekalı önüme geçti. Önüme kırdı.
Yolun kalbime düştüğü anda
Oğlum senin Allah
Bin belanı.
Allah
Allah senin bin belanı versin.
Hanelerine
Gönderdik.
Vallahi kapatacağım de. Ya şu şarkıyı vallahi çıkartacağım var ya, sinir oldum şu şarkıya. Ana aynı şarkı.
Hanelerine
Şiirsin değil mi? Ben de şiir oynuyorum. Kapımı ağrıttı kafam. Şiştim.
Arkadaşlar buna söyleyeyim, bence biz bunun biz Hasan'ı dövelim dövmeyelim mi? Ona göre söyleyin.
Yorumları like atmayı unutmayın.
Çünkü Çünkü şarkıyı açıp duruyor. Şarkıyı bıktım ya. Şarkı şarkı ne lan? Bok gibi şarkı var işte. Bu kadar basit.
Arkadaşlar, şarkıyı silelim mi? Yorumlara yazın.
Videoyu bitirin.
Neden?
Video bitti arkadaşlar.